İyi günler arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. Bizler iyiyiz. Umarım inşallah sizler de iyisinizdir. Şimdi sizlere arkadaşlarım genel bir fal bakacağım. Herkes içinden dileklerini tutsun. Ee, sizler için niyetlendim ve kapattım. Verdiğiniz bütün destekler için hepinize çok teşekkür ediyorum. Yeni gelen arkadaşlarıma da çok teşekkür ediyorum. Destek verdikleri için sağ olun, var olun. Bugün arkadaşlarım ayın yirmi biri ve pazar günü. Hepinize mutlu pazarlar. Tavsiyeleriniz için de çok çok teşekkür ediyorum. Hepinize minnettarım arkadaşlarım. Açıklamada numaramı bıraktım. Özel ve kişisel danışmanlıklar için beni arayabilirsiniz arkadaşlarım. Ee, abonelikler zaten ücretsizdir. Tümünü de işaretlerseniz benim bütün videolarımdan haberdar olursunuz arkadaşlarım. Genel olduğunda unutmayalım fallarımızı. Ee, bayan, erkek, evli, bekar ayrımı yapmıyorum zaten. Şuradan şuna da başlamadan önce cevap vermek istiyorum. Ee, bugün yani birkaç gündür hiç durmadan telefonlar çalıyor da çalıyor, tamam. Ee, bir rica etsek işte e, bir işte randevu alabilir miyiz? Ha, randevu. Kardeşim ben işimi gücümü bırakıp sana e, bir randevu ne demek? Danışmanlık ne demek? Siz danışmanlığı gidip e, birisinin kapısını çalıp hiç tanımadığınız bir kişiye e, bir bir bedelsiz bir şey yapabiliyor musunuz? Yani e, böyle bir artık yani bıktırdılar yani akşama kadar bu telefonlardan yani bıktım artık bir. İkincisi de e, bir, bir kişi var, bir iki kişi var kanalımdan kovduğum. Bana çünkü unuttuğunu yazdığını e, unuttum zannediyor. Ben ona artık e, kovmuştum kanalımdan, artık gelme, izleme, beğenmiyorsan izleme diye. E, unutuyor unutuyor üç ay sonra beş ay sonra ben unutmam. Bana bir kötü bir e, yorum yazıldığı zaman asla ve asla unutmam. Dönüp dönüp üç ay sonra geliyor, beş ay sonra geliyor. E, beğenmedim işte şöyle bana yine aynı böyle bir yorumlar yapmaya çalışıyor. Ee, hani artık bir şey de demek istemiyorum. Söylemek de istemiyorum artık. Çünkü beğenmediğiniz bir kanala gitmezsiniz ama demek ki beni, benim kanalım sizi çekiyor ki böyle gelip tekrar tekrar ben kovduğum halde geliyorsunuz. Benim hani e, videomu izliyorsunuz ki kendiniz kendiniz de bir eleştirin. Yorumu, kötü yorumları yazarken kendinizi de bir eleştirin. Yine kadının kanalına gidip izliyorum hakkı geçiyor diye bir şöyle bir düşünün. Burada bir emek var diye. Onu bir baştan söylemek istedim. Bir de şu dikkatimi çekti. Bunu da paylaşmak istedim sizle. Ee, sözlerimi, kelimelerimi, her şeyi eleştiriyorsunuz. Ee, işte bizim bir konuşma üslubumuz vardır. Tabii ki herkesin e, Türkçesi düzgündür diye e, tahmin ediyorum. Herkesin kendine göre bir yöresel bir konuşması da vardır. Hani gelirkene, giderkene bu kelimelere takmış insanlar var. Bunlar da benim için hiç önemli değil. Ee, böyle şeylere takıntı yapan bir insan da değilim ama yorumlarını görüyorum. İstediğiniz kadar benim söylediklerime takılın ama izlemekten de vazgeçemiyorsunuz. Her ne kadar da Bana çamur da atsanız, onu da yapsanız, bunu da yapsanız gene benim söylediklerimden vazgeçemiyorsunuz. Ee, bir. İkincisi de şunu da söyleyeyim son olarak. Bu aralar benim bütün e, dikkatimi çeken şey de farklı kanallardan benim başlıklarımı alıp yapıştırıyorlar. Yani çok izlenen videolarımı e, değiştirip altına farklı bir şeyi değiştirip tak yapıştırıyor oraya. bir, iki, üç, ya üç, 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 dört kanal yapıyor. Yani onu hemen benim başlıklarımı zannediyorlar ki emek olmadan e, hemen başlığı koyduğumuz zaman beni de izlesinler. Ben burada emek veriyorum, saatlerimi veriyorum, çalışmamı bırakıyorum e, ve demek ki güzel bakıyorum ki e, beni taklit ediyorlar. üç dört tane dikkat ederseniz kahve falı diye girerseniz oraya görürsünüz. Benim başlıklarımın hepsini o kanallarda göreceksiniz zaten sürekli takip edenler. Bunu da hatırlatmak istedim. Böyle bir e, değişik bir başlık koyduğum zaman çok izlenmesi olduğu zaman oradan hemen kendine yapıştırıyorlar. Bu da gözümden kaçmıyor değil. Ama gidip de hani ben asla bir şey söylemiyorum. Çünkü e, bir insanın bu kadar başlık koy, hani koyacak kadar bir içerik, hani değişik bir başlık koymayacak kadar bir kafası çalışmıyorsa yani fal bakmaya da fal bakması da pek inandırıcı gelmez bana yani açıkçası. Hani fal bakması da <laughs> o kadar e, inandırıcı gelmez ve iyi olacağını da düşünmüyorum yani. Çünkü bir başlık bile ayarlayamıyorsa güleceğim de geliyor yani <laughs> başka bir şey değil. Ben öyle öyle çok takıntılı bir insan değilim ama şöyle e, fincanınızı ilk önce gösteriyorum arkadaşlarım. Bakın burada bir vurgun yemişsiniz sevgi tarafından ama son golü siz atacaksınız arkadaşlarım. Yani bir vurgun yemişsiniz ama son golü siz atacaksınız. Sizin böyle e, yapacağınız olay çok farklı olacak. Sırt sırta arkadaşlarım vermişsiniz. Bir küs olduğunuz bir kişiyle barışacaksınız. Yan taraftan geliyor arkadaşlarım bu sesler, işte binada oturunca yan taraftan gelen sesler. Sırt sırta vermişsiniz arkadaşlarım, küs olduğunuz bir kişiyle bir barışmanız olacak. Şu an görüşmediğiniz bir kişi. Bakın bir kişiyi burada el üstünde tutuyorsunuz. Elinizin üstünde onu yüceltmişsiniz. Kocaman bir Y harfi çıkmış, E harfi çıkmış, N harfi çıkmış. İsminde, soy isminde. Bu kişi arkadaşlarım sizin yolunuza bakıyor. Yani sizden gelecek bir haberi bekliyor. Büyük bir deve kuşunuz var. Büyük bir deve kuşu hanenizin orta yerine çökmüş. Büyük bir sıkıntılarınızdan arınıyorsunuz arkadaşlarım. Hiçbir şeyi kafanıza takmayın, dert etmeyin.
Bir panikle gidiyorsunuz, bir panikle geliyorsunuz. Gittiğiniz yerde arkadaşlarım fazla kalamıyorsunuz. Yani bir nedeni koşa koşa gidip koşa koşa geliyorsunuz, bir panikle geliyorsunuz. Yani gittiğiniz yerde fazla kalamıyorsunuz, bir nedeniniz var. Ya hastanız var evde bekleyen, ya bir ilgilenmesi gereken bir işiniz var. Yani nasıl gittiniz, nasıl geldiniz, el, eliniz ayağınız birbirinize dolanıyor. Böyle ipi iki kişi kendine doğru çekiyor arkadaşlarım. Bir ip çekiyorsunuz, bir bayan bir erkek. Kazanmak için mücadele veriyorsunuz. Bu sizin bir mahkeme mücadeleniz olabilir. Bir genç bir erkek, genç bir bayan. Bakın buradan bir ipi çekiyorsunuz. Mahkeme ile ilgili veya kazanılacak bir parayla ilgili olayınız olabilir. Bir erkek böyle erkek yüzü olmuş ama bu erkek kırk yaş üstü arkadaşlarım. Beyninden sizi söküp atamamış bu kişi. Hep beyninin bir yerinde ses var. Yani ee, böyle sanki sizin sesinizi duyuyor arkadaşlarım. Bu kişi yüzünüzü görüyor, sesinizi duyuyor. Böyle bir e, beyninizde, o beyninde sizi canlandırıyor sürekli. Bir böyle manto gibi bir şey alacaksınız. Mont gibi, manto gibi. Yani dizden aşağıda biraz daha bayanlar için dizden aşağıda böyle bir manto gibi bir şey alıyorsunuz. Bir erkeği frenlemeye çalışıyorsunuz ama maddi yönden hani e, giyimdir, şudur, budur, işte e, maddiyattır, farklı bir şeylere harcama. Bu kişinin e, şey yapmaya çalışıyorsunuz, durdurmaya çalışıyorsunuz ama bu kişi duracak bir kişi değil. Kendini parasal anlamda frenleyemeyen bir kişi. Gözlerine böyle tutuklu kalmışsınız. O kişinin bakışlarına mı, rengine mi? Yani o gözlerine baktığınız anda içiniz eriyor sizin. Göz göze geldiğiniz anda. Bakın kısa boylu bir bayan duasını almışsınız arkadaşlarım. Sizin için dua eden bir bayan var.
Ayakta güçlükle duran bir erkek var arkadaşlarım. Bu kişi böyle e, zor ya zor yürüyor, zor basıyor ya da böyle e, dengeyi sağlayamıyor. Yani ayakta duramayan bir kişi var. Hani güçlükle duruyor bu kişi ayakta. Cılkını çıkartmışlar bir çevrenizden bir kişiler arkadaşlarım. Yani e, gelme gitme konusunda mı, görüşme konusunda mı, sizi sıkma konusunda mı bir şeylerin cılkını çıkartmışlar. Yani gel git gel git sık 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 bu, bu muhabbetten çok sıkılmışsınız. Onların aynı kişilerin hep aynı yüzünü gördüğünüzden dolayı. Sanki böyle bir eve tıkılmış kalmışsınız. Hiçbir yere çıkamıyorsunuz gibi geliyor. Ne gitme imkanınız var ne gelme imkanınız var. Böyle bir kendinizi ruhen daralmış gibi hissediyorsunuz. Bir kişinin bakımını üstleneceksiniz arkadaşlarım. Yani isteyerek. Yani aralarında toplanıp bir para verilecek. Yani e, büyükler tarafından ya da bir akrabalarınız ve tanıdıkları tarafından olabilir. Ama bu üç kişiden toplanacak bir para size verilecek, bir kişinin bakımını üstleneceksiniz siz. Akan gözyaşlarınızın hakkı hesabı yok arkadaşlar. Ben bu kişi için neden ağladım ki diyorsunuz bazen, yani güçlenmeye başlamışsınız. Artık bu, bu kişi için neden ağladım acaba diyorsunuz. Bir bayandan haber almaya çalışıyorsunuz ama sizden çok uzakta bu kişi. Sizden çok uzakta duran bir kişi, neredeyse sizin hani ona ulaşmanız birazcık imkansız gibi bir şey. Yani artık bitmiş. Yani son dem, yani böyle bir son damla olmuş artık bu bitiş konusunda. Ee, barışma imkanınız da çok zor olacak. Yani sizden tamamen uzaklaşmış bu bayan. Hafif alnı açık bir erkeği kolay biri affetmeyecek. İmkanlar, hayat onu farklı bir yere götürmüş çünkü. Yani annesinin evine mi, ablasının evine mi, artık oradan birazcık zor zor gibi gözüküyor.
Arkasında bir sürprizle gelecek bir kişi var arkadaşlarım. Bir erkek. Bakın. Arkasında sürpriziyle geliyor. Size adım atıyor arkadaşlarım bu kişi. İki bayan bir araya geldiğiniz zaman sürekli böyle konuşuyorsunuz ama bir sonuç yok. Yani e, bir anne bakımı mı yoksa e, bir annenizle görüşme olayı mı konuşuyorsunuz konuşuyorsunuz ama bir sonuca varamıyorsunuz. Çünkü sizin de bir çalışma hayatınız var. Şu anki eşinizden çok memnunsunuz. Birinci eşiniz bitmiş gitmiş, çok şeyler yapmış size. Ama ikincisinden çok memnunsunuz. Keşke ilk hani e, gençlik yıllarımda on, onunla evlenseydim diye hep aklınızdan geçiriyorsunuz. Hani Allah bin kere razı olsun. Keşke iyi ki de seni tanıma, tanımışım dersiniz ya. Şu an o dönemdesiniz. Biriniz çok seviyor eşinizi. Yani farklı bir problemleriniz var, farklı bir e, sıkıntılarınız var ama ikinci eşinizi uzun yıllardır evlisiniz ve çok da seviyorsunuz. Sevginiz de çok fazla. Eliniz bir sargıya alınacak arkadaşlarım. Eliniz böyle kolunuz bir sargıya alınmış sanki. Kırıldı mı çatladı mı bir e, bir probleminiz var sizin. Elinizde, bileğinizde ya da bir kolunuzda. Bir tane kanguru çıkmış arkadaşlarım. Hem arkasına bakıyor geriye hem de zıplıyor yerinde. Hem gizli sırlar var hem de zıplıyor arkadaşlarım bu kişi. Oradan oraya oradan oraya zıplıyor. Gözü de bir yandan da arkada. Bakın. Sırlarıyla beraber ilerleyen bir erkek var. Ama siz bu kişinin sırlarını asla ve asla öğrenmeyeceksiniz. Gözü yükseklerde bir kişi var. Bunun hızına yetişemiyorsunuz arkadaşlarım siz. Bu erkeğin e, hızına yetişemiyorsunuz. Bu kişi böyle şaşalı bir lüks yaşam istiyor. Yani çok farklı bir yaşam istiyor ama sizde bu olaylar yok. Yapma imkanınız da yok. O yüzden önüne bakıyor ve biraz daha kendini geliştirip ikinci bir işe girecek arkadaşlarım bu erkek.
Durmadan burada bir tesbih çeken bir erkek var. Yani bu dua için değil. Yani elinde bir alışkanlık olarak bir tesbih sallarsınız ya. Aynı o şekilde tesbih sallayan bir erkek var. Bu erkekten de sizin bir çekintileriniz var ayrıca. Sanki böyle bir sandalyeye böyle oturmuş, elinde de bir tez, tesbih. Bundan da bir çekintileriniz var. Yani öyle bir gözünüzü korkutmuş, korkutmuş gibi kişi bana hani zarar verecek diye de korkular var içinizde bu kişiden dolayı diyorum. Bu erkekten dolayı. Şimdilik bu kadar arkadaşlarım. İnşallah beğenmişsinizdir. Abone olmak isteyen arkadaşlarım abone olsun. Bildirimlerinizi tüm yaparsanız benim bütün bildirimlerimi alırsınız. Görüşmek üzere. Hepinize iyi günler diliyorum.